Sevgili anneler, sevgili babalar, bugün size biraz da yedinci ay ve sekizinci ay tamamlayıcı beslenmeden bahsetmek istiyorum. Şunu belirtmek istiyorum öncelikle. Eğer altıncı ayda anlattıklarımı, yani sebze püresi tadımını, meyve, yoğurt ve yumurta sarısı tadımlarımızı güzel bir şekilde ilerletebildiysek ve bebeğimiz bunu güzel bir şekilde tolere edebildiyse, o zaman yedinci ay beslenmesinde biraz sonra anlatacağım şekilde ilerleme sağlayabilirsiniz. Ama hala bebeğiniz tadım aşamasındaysa ve yavaş ilerlediyseniz, zaten bir acelemiz olmadığını söylemiştim. E, o zaman e, şu an söyleyeceklerime hemen başlamanız gerekmiyor. Bunu lütfen e, dikkate alın. Bebeğiniz yedi aylık oldu diye sadece kronolojik yaşına göre karar vermeyin. Önemli olan bebeğinizin hangi aşamada olduğu. Şimdi yedinci ayda e, hazırladığımız sebzelerden, denediğimiz sebzelerden sebze yemeği yapabiliriz. Bunun için örnek söylüyorum. Diyelim patatesi, havucu, balkabağını küp küp doğrayıp e, bunlardan zeytinyağlı bir yemek hazırladık. Öncesinde gene sebzeleri haşlayarak e, hazırlık yaparsanız ve sonra yemek formatına çevirirseniz daha iyi olur. Çünkü çatalla ezerek vereceğimiz için pürüzsüz bir, pütürsüz bir püre şeklinde olması gerekiyor. Yine çatalla ezme şeklinde yedireceğimiz için. Bu kıvamı sağlamamız için de öncesinde e, buharda pişirme e, ya da çok az suyun içine haşlama yapmamız daha uygun olacaktır. Peki bu ay farklı olarak ne yapabiliriz? Bu sebzelere et suyu, ilik suyu, kemik suyu ekleyebilirsiniz. Onun dışında kıyma ekleyebilirsiniz. Kıymayı nasıl hazırlayacağız peki? Kıyma olarak tercihimiz iki kere çekilmiş kuzu kıyma olacak. Neden kuzu kıyma olmasını istiyoruz? Çünkü kuzu eti daha yumuşak olduğu için bebeğimizin bunu ağzında çevirmesi daha kolay olacaktır. Neden iki kere çekilmesini istiyoruz? Çünkü iki kere çektirmemizin amacı da o kıymanın içinde sinir, lif vesaire kalmaması, gene pürüzsüz bir kram, e, kıvam elde etmemizdir. Şimdi peki kıymayı ne yapmamız gerekiyor? Zeytinyağında çok güzel bir şekilde kısık ateşte e, kıymamızı koyuyoruz ve hazırladığımız tavanın kapağını mutlaka güzelce kapatıyoruz. Şimdi burada kapağını kapatmamızdaki amaç nedir? E, düşük ısıda kıymanın suyunu verecek şekilde, yumuşak bir şekilde yanmadan, kavrulmadan pişmesini sağlamak.
Bu hazırladığımız kıymayı, yani pembeleş, pembeliği gidene kadar yağda kavurduğumuz kıymayı daha sonra sebzesine ekliyoruz. Bu ekledikten sonra da hani blender yapmanızı istemiyorum. Gene çatalla çok güzel ezerek, güzel bir kıvam elde ederek bebeğimize yedirebiliriz. Peki başka ne ekleyebiliriz sebzesine bu hazırladığımız yemeğe? Bir çay kaşığı ya da tatlı kaşığı kadar haşlanmış pirinç ekleyebiliriz. İrmik ekleyebiliriz. Gene yoğurduna ya da meyve pürelerine yulaf ekleyebilirsiniz. Kaşık mamalarından, tahıllı, yulaflı karışımlardan öğünlerine ekleyebilirsiniz. Böylece verdiğiniz öğünün kıvamını daha yoğunlaştırmış olursunuz ve besin değerini de artırmış olursunuz. Peki sekizinci aya kadar bu şekilde mi ilerleyeceğiz? Evet. Yine sebze yemekleri, yoğurt, meyve püresi, yumurta sarısı, gene hazırladığımız o tuzsuz lor peynir. Bu şekilde devam ediyoruz. Yani bu ay ekstradan sadece ne söyledim? Et suyu söyledim, kıyma söyledim ve e, gene sebzelerini ekleyebileceğimiz pirinçten, irmikten bahsettim. Peki sekizinci aya geldiğimizde ne yapıyoruz? sekizinci ve dokuzuncu ayda bebeğimizin e, hazır olduğu duruma göre biraz daha e, katı gıdaya geçişi sağlayabiliriz. Bunu nasıl yapacağız? sekizinci ay beslenmesini ben şöyle diyorum. Aşağı yukarı bizim yediğimiz yemeklere yakın yemekler diyorum. Çünkü genel olarak bebekler biraz daha tadı tuzu olan yemekleri yemek istiyorlar. Yine anne sütüne e, kesmeden devam ediyoruz. Hala bizim için önemli bir besin öğesi olarak devam ediyor. Anne sütünden vazgeçmiyoruz, azaltmıyoruz. Ama sekizinci ayda bebeğimize bakliyatlara geçiş yapabiliriz. Yani kuru fasulye, nohut, mercimek, bunlara geçiş yapabiliriz. Başka ne yapabiliriz? Haşlanmış yumurtadan ziyade biraz da böyle e, omlet şeklinde e, yumuşak pişirdiğiniz, çok aşırı pişirmediğiniz e, ama beyazının da e, aşırı cıvık kalmadığı e, şekilde yumurtayı verebilirsiniz. E, bebekler genelde e, omleti seviyorlar. Yine yumuşak bir pankek hazırlayabilirsiniz. Bunu küçük küçük parçalar halinde verebilirsiniz pankek şeklinde. Başka ne yapabiliriz? Balık deneyebiliriz. Balık da genelde sekizinci ya da dokuzuncu ayda verebileceğimiz bir besin öğesi.
Ama şu noktaya dikkat edelim. E, biz genelde Türk halkı olarak balığı daha çok yağda kızartmayı seviyoruz. Yağda kızarttığımız zaman e, balığın içindeki omegalar e, faydalı halinden maalesef e, kaybolmuş oluyor. Bu sebeple daha çok ızgara, buğulama ya da çorba şeklinde balığı tercih etmemiz gerekiyor. Yeni deneyeceğimiz şeylerde üç gün kuralını uygulamayı unutmayın. Yine balık deneyeceğimiz zaman üç gün üst üste az az denememiz gerekiyor. Balığın da kabuk kısmını soyuyoruz, kılçıklarından güzelce temizliyoruz ve bebeğimize o pürüzsüz etinden ufak ufak tadımlar yapıyoruz. Balıkta daha çok yüzey balıklarını tercih etmemiz gerekiyor. Derin su balıklarında biliyorsunuz ağır metaller çok fazla olduğu için onları tercih etmiyoruz. Sardalya ve hamsi genel olarak bizim için çok bebekler için iyi ve uygun balık çeşitlerindendir. sekizinci ayda ben bazen şunu da söylüyorum. Eğer bebeğiniz hani genel olarak ek gıdaya çok dirençliyse, yemek istemiyorsa, sevmiyorsa, biraz daha tadı tuzu olsun istiyorsa sekizinci ayda bebeğinize diyelim kuru fasulye yemeği yapabilirsiniz. Nasıl hazırlayacağız? Kuru fasulyeyi haşladıktan sonra e, gene o zar ve kabuk kısmının ağızda çevrilmesi biraz zor olabiliyor. Normal bize hazırlıyormuşuz gibi çok az böyle kaşığın ucuyla ev yapımı salça koyup e, tenceremize bunu soğanla, sarımsakla çok az düşük ısıda kavurup daha sonra e, kuru fasulye yemeğini güzel yumuşak bir etle ya da kıymayla kendimize hazırlıyormuş gibi hazırlayabiliriz. Bunu hazırladıktan sonra da çatalla ezerek yedirme işlemini yapabiliriz. Çok güzel bir sulu köfte yemeği yapıp e, yumuşak bir şekilde gene çatalla ezerek yedirebiliriz. E, bu ayda biraz da bu şekilde kendi yemeklerinize yakın şekilde verebilirsiniz. Yani e, çok fazla salça koymayacağız. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Salçanın çok az tuzu olacağı için ekstra tuz eklememize de gerek yok. Çünkü çok fazla e, tuza alışmalarını istemiyoruz. Bu ayda gene diyelim e, kabak yemeği yapacağız. Gene dereotunu, içine sebzesini, bulgurunu, pirincini, çok az ev salçasını, soğanını, sarımsağını ekleyerek e, kabak yemeği yapıp bunu çatalla ezdirebiliriz. Yani sekizinci ayda aslında bizim yemeklerimize yakın yapıyormuş gibi yemek yapıp bunları çatalla ezilmiş biraz pütürlü gıda olarak vereceğiz ki bebeğimiz yavaş yavaş katı gıdaya geçiş sağlasın.
Eğer bebeğiniz tolere edebiliyorsa, yani ağzında çevirmesi e, güzelse, bebeğinizin dişi olmasa bile bu ayda dil ve damak hareketleri eğer yeterli, yeterli düzeydeyse e, eline parmak besinleri verebilirsiniz. Yani çok güzel haşlanmış bir e, sebze ya da e, bir peynir parçasını eline verebilirsiniz ve parmak besini olarak bunları da kullanabilirsiniz. Ee, yine e, bu ayda e, yani sekizinci ayda e, kuru yemişleri de yavaş yavaş kahvaltısına, yemeklerine ya da hazırlayacağınız e, sulu köftesine, köftesinin içine e, ceviz ekleyebilirsiniz. Cevizi nasıl hazırlayacaksınız? E, onu mutlaka e, suyun içinde bekletmeniz gerekiyor. Suyun içinde beklettikten sonra o siyah kabuk kısmını ayırıyoruz ve daha sonra mutlaka robottan geçirerek e, bebeğimize e, kahvaltısına ya da öğünlerine e, bu toz haline gelmiş cevizi ekleyebiliriz. E, daha sonra cevizi denedikten sonra badem de ekleyebilirsiniz ama şuna dikkat etmenizi istiyorum. Fıstık birazcık daha alerjik olduğu için fıstığı çok erken, yani bir yaşından önce çok tercih etmeyeceğiz. O konuda birazcık dikkatli olmamız lazım. bir yaşından sonra bile yine fıstık bir süre alerjik olarak devam edebilir. Bazen üç yaşından sonra çocuklar tolere edebiliyor. Bu konuda lütfen dikkatli olun. Kuru yemişlerden bahsetmişken şu noktaya da değinmek istiyorum. üç yaşına kadar, bazen üç buçuk dört yaşına kadar kuru yemişleri ellerine bir bütün olarak vermenizi istemiyoruz. Buna lütfen dikkat edin. Mutlaka küçük parçalar halinde vermemiz gerekiyor. Çünkü bebekler heyecanlandığında bir an, bir anda solunum ve yutma disfonksiyonunu sağlayamayacağı için bu kuru yemişleri, yani küçük bir kuru üzümü bile aspire edebiliyorlar. O yüzden bir yaşından sonra değil de daha çok üç yaşından sonra çocukların eline bütün halinde kuru yemişleri verebiliriz. Her zaman bu konuda lütfen dikkatli olun. Buna da ayrıca değinmek istedim yeri gelmişken. sekizinci ayda yine ev yapımı tarhana çorbası da bebeklerimize başlayabiliriz. Tarhananın çok baharatlı olmamasına dikkat edin. Bebek için özel yapılmış olması gerekiyor. Bu da bu ayda beslenme açısından zengin bir öğün olacaktır. Gene tarhana çorbasını da tercih edebiliriz. Sadece bu aylarda şuna dikkat etmenizi istiyorum. Evet, altıncı ayda çorbalar, püreler şeklinde devam ettik. sekizinci aya geldiğimizde E, lütfen hani öğünlerini çok fazla çorba şeklinde vermeyin. Yani çorbanın sonuçta içeriğinin çoğu su olacağı için kalori değeri düşük olacak. E, bu sebeple daha çok e, sebze çorbasından ziyade sebzenin yemeğinin kendisini yedirmeniz, susuz bir şekilde tanesini yedirmeniz daha değerli olacaktır. E, bu konuya dikkat etmeniz lazım. E, şimdiye kadar hiçbir zaman yemeklerin suyunu verin, suyundan verin şeklinde açıklama yapmadım. Bu da önemli. Buradaki amacım da e, suyundan ziyade tanesini vererek daha değerli, daha zengin bir e, besin öğesi vermeyi amaçlamamız. Buna dikkat etmenizi istiyorum. yedinci ayda e, kabaca kahvaltı bir öğün, sonra ara öğün bir meyve, sonra bir sebze yemeği, sonrasında bir e, ara öğün yoğurt şeklinde ilerleyebiliriz. sekizinci aya geldiğimizde de öğünlerimizi şöyle ayarlayabiliriz. Bir kahvaltı öğünümüz olabilir, sonrasında bir ara öğün meyve olabilir, sonrasında bir sebze yemeği olabilir, sonrasında yine ara öğün yoğurt olabilir. Eğer bebeğiniz hevesliyse, istekliyse sizinle sofrada oturup sekizinci dokuzuncu aydan itibaren de akşam bir et yemeği şeklinde akşam öğünü oluşturabilirsiniz. Ama bunların hepsi için tekrar söylüyorum. Bebeğinizin nasıl ilerlediği, ne kadar hazır olduğu, bunu ne kadar tolere ettiği çok önemli. Lütfen çocuğunuz üstünde baskı kurmayın. Emin adımlarla ilerleyin, zevkle ilerleyin, bebeğinizi zorlamayın. Mutlaka yemek saatlerinden keyif almasını sağlayın. Sizinle sofrada oturması zaten bu ek beslenme döneminde en önemli unsurlardan biri. Mutlaka orada ailece birlikte oturduğumuz bir sofra olsun ve yemek saatlerini beraber geçirin. Bu da bebeğinizin sosyal ve psikolojik yönden iyi gelişmesi için çok iyi olacaktır. Ben bebeklerin yiyeceklerle oynamasını da istiyorum. Bu sekizinci aydan itibaren bebek yakaladığı bir yiyeceği ağzına götürmeyi güzelce başarabilir. Lütfen buna izin verin. Sadece e, deniz ürünleri için şunu söylemek istiyorum. E, bebeklerde bir yaşına kadar kabuklu deniz ürünlerini vermiyoruz. Yani balık dışında e, bir deniz ürünü tercih etmiyoruz. Balık seçiminde de e, lütfen e, yüzey balığı olmasına dikkat edin. Teşekkür ederim. Görüşürüz.